Merhaba arkadaşlar, biz bugün yumurta açacağız. Hazır mısınız?
Kendi yap, kendimiz yaptık, kendimiz süsledik. Bakın şönillerden kıvırcık yaptık. Çok tatlı olmamış mı?
Evet, şimdi onu açıyoruz. Önce şunlarımızı çıkartırım. Hı. Ve miniş oyuncakları çıktı. Bu da minişin yatağı. Bunlar da bunlar da yemek kurpları.
Bu da şönil balonumuz olsun. Aa, uçuyorum.
Bu da anahtarlık çıktı. Üç tane bu bir bilezik çıktı.
Lol bileziklerini göster.
Göstereyim.
Hı.
Bir sürü de tatlı çıktı minişlere ev yaparım diye. İki tane de oyun kumu şekilde çıktı. Bir tane toka. Bir tane de sihirbazlık şeyi Barbie'lere. Bir de minişlere. Bu arada bir kap. Bu da bu da ter toka. Bunlar da minişlerin meyveleri. Başka da bir şey yok. Evet, bütün malzemelerimiz bunlar. Meyve var. Bir de bir de bunlar var. Bir de tatlılarımız var minişlere ev yaparım diye. Bir de bir şezlong var minişlere. Bir tane yatak. Birkaç tane de miniş. Bir de bunlar var. Bunlar ve bunlar. Bir de anahtarlarımız var. Görüşmek üzere.
Bye bye. Aa, uçtum gene.